Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Troll Franco oynayacağız. Ne zamandır Troll Franco'yu çekmiyordum. Siz de özlediniz. Ben de özledim arkadaşlar. Bugün var ya bütün şerefsizliğim üstümde. Karşı buff'ı alacağım, çekeceğim. Alacağım, çekeceğim. Karşı ormancı kim? Hayabusa. Kardeşim sana havada, karada, suda, denizde, ne bileyim işte hiçbir yerde sana buff yok. Sen o buff'ı bir unut. Ne red var ne buff var. Ben sana şimdi baştan söyleyeyim. Arkadaşlar evet, bugün Troll Franco ile karşınızdayım. İnşallah iyi bir video olur. Çünkü sabahtan beri çekmeyi deniyorum. Herifler şimdi akıllı, biliyorsunuz mu? Arkadaşlar artık Troll Franco falan devri çok azaldı. Ben size söyleyeyim. Herifler 3-4 kişi buff'ı savunuyor. Ve yine öyle olursa normal Franco videosu çekeceğim. Zaten normal Franco'yu da izlersiniz. Asıl amaç burada Franco. Değil mi canlarım benim? Ama Troll Franco çekersem çok güzel olur. Bakacağız bakacağız. Şimdi şöyle şunumuzu alalım. Şöyle bir şunumuzu kapatalım.
Düşmanlar 5 saniye.
Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın canlar. Videoda like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Cansınız bir denesiniz, o parmaklarınızı alın, like'ınızı atın. Videomuza geçelim. Karşı ormancı ayından Haya şöyle bir rünlere falan bakayım. Sıkıntı çıkmasın. Arkadaşlar Hayabusa'yı burada deli edeceğiz. Aha almış geliyor bir de. Kardeşim o buff'ı sen şöyle bize bir ver. Sen o buff'ı şöyle bize bir ver. <laughs> Devam edeceğiz lan. Devam edeceğiz lan. Aa, change de geliyor, çıkarım. Giderim. Oo! Bırak lan. Lan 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 lan. Canlarım benim. <laughs> Aa, hayır. Hayır. İyi lan, öyle fiskem atmaya gerek kalmadı. Normal Franco'ya devam ediyoruz çünkü buff'ımı aldırmıyorlar. Arada yine devam ederim. Arada yine o psikopatla devam ederim. Siz hiç merak etmeyin. Aa, nasıl çekemezsin Eko? Vallahi nasıl çekemezsin? Gözünün önündekini alamıyorsun daha canım benim. Sen tüm kör olmuşsun iyice. 6 5 4. Oo, o Alice'e gidelim bari, ne öğrenelim. Geliyorum maça, yanındayım. Çekmem yok mu aga? Evinden almam yok mu adamı? Ah, fiske attı. Canlar fiske attı. Yoksa onu. Aa, ben sana o iyi oyuncuyu göstereceğim, bekle. Bu arada Franco'da sıfır iddiam vardır, haberiniz ola. Franco oynamayı bilmiyorum. Yani oynayanlara da büyük saygım var. Yani kancaşız kolay. Aha. Ölür müyüm? Bence ölmem.
Geri çekil.
Bence ölmem. Şu an hiç gerek yok. İyi la, fiskemizi de yemedik. Şöyle şuradan bir şu hareket hızını bir alalım, böyle bir kendimize gelelim. Evinden alsam acaba şöyle bir sen bir stanya çık.
Kes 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 kes. Kes, harikasın harikasın. Aha, bunu da keseriz, bunu da keseriz. Saldır saldır saldır. Kaçaman kurtulaman, kaçaman kurtulaman. Nereye kaçıyorsun, nereye kaçıyorsun? Bekle bekle. Çok güzel çok güzel aga. Aga taşıyan. Aha, bunu da aldım, bunu da aldım. Kes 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 kes. <laughs> Ne oldu lan bana, birden player oldum oğlum. Elim normalde buz gibiydi canlarım. Sıfır çekerdim yani, çekemezdim de. Bir şeyler oldu ya. Vallahi çekiyoruz ha. Ama safları yok ya, o tarafı mükemmel ya. Biçilmiş kaftan benim için yani. Şuradan ultimizi de açtık. Bu arada ama arabaya aklıma gelince size ne söyleyeceğim. Durun durun, şunu da ala tabi. Canlarım benim, arabayı ve Van Van'ı %100 banlayın. Özellikle Van Van'ı. Meta'nın yemin ediyorum en kanser hero'su Van Van'dır. Çekirge gibi bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Yemin ediyorum tutulmuyor ya. TF'de sahnesinde ulti açıyor. Acayip kanser böyle. Ben var ya sizin yeriniz olsam Van Van'ı ilk pikten ararım, hatta banlarım. Vallahi bak çok samimi söylüyorum. Saldır oraya, bu arada geliyorum. Ah. Adam iyi dojladı lan. Güzel güzel güzel. Yani çalma amacım yoktu da. Aha. Harikasın lan Alucard. Alucard var ya arkadaşlar, deli gibi bir hero ya. Kasmış bir Alucard asla tutulmaz. Bu arada buna saldırabiliriz Çenci'ye. Sen ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun? Onu bizden Anadolu çocuğu yer mi lan bunları? Kuf ismin Ekrem. Kardeşim benim aynen Ekrem ama maalesef videoda söylemiyorum çünkü üzerime üzerime depeme depeme çöküyorsunuz. Video çıkmıyor canlarım. Saldır lan bunu var ya maşa saniyeli giderik lan, eridirik ha. Saniyeli giderik yemin ediyorum. Adamlar bizi saniyelik etti. Uhu, adamlar bizi saniyelik etti. Aa, aa. Güzel oh. Oh şöyle şöyle bezimizi bir atalım. Oğlum acayip ezdik lan. Uşak dirinemedi. Niye öyle oldu arkadaşlar? Ben iyi de oynamıyorum ha. Bizim takım canavar gibi ha. Baksana baba, Alucard'a bak. Geberdin kill diye gebermedi. Vallahi gebermedi. Normalde çok gezenin ayağına bok bulaşır canlarım, bilirsiniz. Saldırın şu şeye, hayaya. Gel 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 gel. Ultim var mı la? Aa, alamadım. Lan. Gel lan buraya. Alucard gelmiyor abi. Alucard gelse. Alucard gelse evinden alacağım. Saldır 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 saldır. Neredesin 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 neredesin?
Aa. Aa, onu da evinden almadım. Oğlum Alucard'dan asist alamadık lan. Deli gibi vuruyor ha. Saldır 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 saldır. Bekle bekle bekle. Bekle oğlum, görüş verdin lan. Vallahi görüş verdin lan. Ay sıyırdı. Sıyırdı. Biz de yukarıya gider keserik. Bak ne zamandır adam kesmiyorum, delilendim he. Alucard onu aldın sen. Onu aldın diye umuyorum. Lan. Lan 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 lan. Nereye kaçıyorsun? Kaçaman kurtulaman, nereye kaçıyorsun? Oğlum ben nasıl çekemedim bu arada?
2'de 2.
Kes. Kes bunu. Bıraktım, güzel. Güzel güzel. Uf. Güzel maç geçiyor ha. Vallahi Troll Franco çeksem bu kadar güzel maç geçmezdi. Ciddi anlamda diyorum. Haya buff'ın var mı bebeğim senin? İki gözümün çiçeği buff'ın var mı? Yo varmış. Gel. Gel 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 bekliyorum seni, gel. Aha neye uğradığını şaşır ama. Abo kaçaman kurtulaman. Ay beni kesme, beni kesme. Çenci arkadan tarıyor. Abo Haya da öldüğüne göre burayı veririk. Nereye veriyoruz, oyna be, oyna be. Harikasın be. Anca ulti atmaya yarıyorum la, yemin ediyorum. Benim yerime bir tane minyon verseler. Yok ya, o kadar da değil. Şu büyük minyondan değil de küçük minyondan verseler belki. Köle mi kardeşim? Kardeşim köleyiz, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yok neyse taşıyoruz. Lord'a gir. Aman o Lord'u alma. Oyun biraz uzasın. Bu arada oyunu çevireceklerini düşünüyorlar herhalde. Ya ben niye adam çekemiyorum bir saattir ya? Vallahi çıldıracağım ha dayı. Vallahi çıldıracağım ha. Bunu ultilersen keseriz bu arada. Güzel.
Düşman katledildi.
Çekemiyorum. Kolumu evde bıraktım. Vallahi kolumu evde bıraktım. Lan ama birinizi bir çekeceğim var ya böyle. Aklınız hayaliniz şaşacak lan. Alo ne yapıyorsun alo?
Takım arkadaşın katledildi.
Alo ne yapıyorsun alo? Alo çok gezenin ayağına bok bulaşır arkadaşlar. Alo çok gezmeye başladı. Biliyorum biliyorum Q tutturamıyorum. Biliyorum Q tutturamıyorum. Ama gerçek Franco'lar Q'la oynamaz. Q'la oynamaz gerçek Franco'lar. Gider görüş verir, ulti atar. Budur yani. Ama ben şimdi senin yanına geçsem ben de öleceğim. Bana da kıyacaklar. O yüzden seni kaderinde baş başa bırakıyorum canım benim.
Harika oyun.
Gel Maşa, gel Maşa, gel Maşa, gel Maşa. Maşa var ya şu an hepsini bir yer bitirir. Oy. Aha saldır saldır. Saldır buna. Saldır buna Maşacığım. Güzel. Güzel. Aa güzel değil. Bırak beni. Bırak beni. Gelir mi? Bırak beni. Anca önümdeki adamları çekiyorum. Görüyorsunuz. Başka yani bir yetim yok.
Düşman katledildi.
Güzel Alucard. Enayinin biri buraya gelmez mi? Var var. Bir tane enayi buraya gelir bence. Ya da ben bir tane enayiyi şuradan şöyle almam yok mu? Yokmuş. Salın, geri çekilin uşakla. Uşak dayınıza salın şu buff'la. Ha? Buff'ımız oğlum, manamız bitiyor ya. <laughs> Oy. Oy adam hayatımıza birden nasıl girdi? Ulti atacağım, atamıyorum ha. Ölebilir miyim? Bence ölebilirim. Alo? Güzel. Burada biri vardı sanki. Al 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 al. Lord'un zaten dam sırasıydı Lord'un. Geliyorum, birini evinden alacağım. Geldi geldi. Birini gel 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 gel. Kes şunu, kes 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 kes. Anca önümüzdeki adamları çekiyor zaten, başka yok. Tırtız. Hemen bitirme. Hemen bitirme, geri çekil. Geri çekil, hemen bitirme. Arkadaşlar geri çekilin arkadaşlar. Bitirme hemen. Biraz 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 daha. Biraz daha canlarım. Şimdi benim amacım size böyle biraz göstermek, anladınız mı? 10 dakika şimdi siz sıkılırsınız. Ben sizi biliyorum abi, keşke daha fazla video olsun dediniz. Bak işte uşak. Bak hemen bitirmeyin yazıyorum. Hemen bitirmeyin. Satacağım arkadaşlar. Bak geberdi kill diye şunu kesin. Kesin şunu, koymayın.
Buraya kadar.
Ha ölün.
Arkadaşın katledildi.
Oğlum Allah takım arkadaşın da hayırlısını versin. Bak hele ben bizim uşak ölsün diye dua ediyorum lan. Buradan da bir maçı kaybederik. Var var. Bak araba şimdi gelirse ne yapacağım biliyor musunuz mu? Bunu basacağım. Onu bastım hemen o geri gitti ama. Aldı aldı, milyonlar oraya yarar güzel. Haya bafalıyor la sen. Almış. Bak ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Git yanımdan. Aha bak bak adam yalnız bıraktın.
Kana susamış.
Gel buraya bakayım sen. Öldün işte, mi bak.
Bak sen de öldün. Ultin de yok senin. Oy. Aga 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 aga. Oo. Oo. Tükürseler ölecektim. Tükürseler ölecektim.
2'de 2.
Ayaz ya.
Takımın bir kule yıktı.
Vallahi Ayaz'a gideceğim. Normalde şimdiye kadar bitmişti biliyor musunuz? Ben bitirme yazmasam. Uşak gene beni dinledi vallahi, helal olsun. Ben olsam kendimi dinlemem, varar bitiririm. <laughs> Durun bakın evinden alacağım. Oo, evlere servis, evlere servis geliyor.
Düşman katledildi.
Anca duran adam çekiyorum ben de. <laughs> Benim amacım şov. <laughs> Arabada hani failledi mi bana böyle geliyor. Geri çekil, geri çekil. Bak ooo. Oo, çekemedim.
Geri çekil.
Bitirelim bence anca biraz ya. Bitirsek mi acaba? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bitirek mi? Birini daha çekeyim, birini evden alırsam bitireceğim. Oğlum maçı vermeniz yok mu Eko?
Yetersiz
Ama onu değil ya, onu değil ya. Çekemiyorum. Alucard'a baksana. Alucard'a baksana evden alıyor. Alucard'a baksana vuruyor işte, evden alıyor ne?
Geri çekil.
Geri çekil atmaktan etim yıldı. Benimki öyle eğlenme ya valla. Çekemiyorum yoksa baksanıza. İyice kolumu neyim kaybettim. Ay bu adam buraya gelirse oynar bizi yalnız. Ay hayayı aldım, hayayı aldım, vur buna. Bunu da vurabilirsiniz.
2'de 2.
Bakın base'den adam çekeceğim. Base'den adam çekeceğim. Vallahi base'den adam çekmezsem yatamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya. <laughs> Bitti bitti ya. Base'den adam çekeydim de çok iyi olurdu. Bakalım şöyle bir. İlerle ilerle. 10.1 güzel. Canlarım like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Buraya kalan neyse buraya kadar gelen herifler siz cansınız, bir tanesiniz. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.